Şimdi size kızmalı mıyım ben? Hı? Kızayım mı şimdi size ben? Ne yapıyorsunuz? Ama ne oluyor üstünüz? Hep batıyor ceketiniz, montunu. <gasps> Ay, ay Ada sen de mi Ada? Bana yapmayın, bana yapmayın. Bana geliyor Beylem. Bana yapmayın, hayır. Ay. Size hainler size. <gasps> Bana gelmesin. Hayır, git öbür tarafta oynayın. Uzakta oynayın biraz, bana gelmesin. Kendi kendinizi pisletin. Ay Ada, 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 Ada. Ay inanmıyorum kızlar. <gasps> Ay bana da geldi. Hadi bakalım son üç kez zıplayın, gidiyoruz sonra. Hadi bir, iki, üç. Tamam gidiyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım Adacığım gel gel gel. Tamam gidiyoruz kızlar. Oo, üçü çok geçti ama hadi. Beylem hadi canım gel. Adacığım hala zıplıyorsun adacığım ya. Şu üstünüze bakın. Kızlar gidiyoruz dedim. Şimdi sizi yakalayacağım ama. Şimdi seni yakalayacağım ama. El ele tutuşun. Hemen el ele tutuşun gidiyor. Ay çabuk gel buraya. Artık yeter. Çıkıyoruz, kapıdan çık. Çık kapıdan. Beylem. Şimdi seni yakalayacağım artık. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Hadi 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 gidiyoruz.